Kartal Çankırılılar Derneği'nin düzenlediği geceye, Yaren Gecesi'ne götüreceğiz şimdi sizleri. Yöresel kıyafetlerle sergilenen geleneksel oyunlar renkli görüntülere sahne oldu. Arkadaşımız Selim Peker'in haberini kameraman Arda Ateş görüntüledi.
Yöresel kıyafetler, geleneksel ritimler. Hepsi asırlık Çankırı Yarenler geleneğini yaşatmak için.
Yaren Gecemizi iki bin iki senesinden beri her sene kış aylarında kültürümüzü gerçekleştiriyoruz. Çankırı'mızın kültürünü gelecek nesle aktarmaya çalışıyoruz.
İstanbul Kartal'da düzenlenen Yaren Gecesi ağaların salona gelmesiyle başladı. Açılış Eldivan'ın Kızı oyunuyla yapıldı. Yöresel figürler alkış aldı.
bin beş yüz senelik asırdır yarenimizi sürdürüyoruz. Eskiden ağrı gelen bir örf adetimiz.
Bu geleneklerin, geleneklerin gençlerimizde yapması, sürekli olması çok iyi olur.
İstanbul'da Çankırı'yı yaşatıyoruz. Ne mutlu bize diyoruz.
Geleneksel yüzük oyunu heyecanlı anlara sahne oldu. Yüzük mendile dikkatlice saklandı. Diğerleri onu bulmaya çalıştı.
Sence yüzük hangisinde?
Örgü şapkada.
Çankırı yazmasındadır.
Beyazda, tahminim öyle.
Yarenler kaşıkla ritim tuttu. Yöresel halk oyunuyla salonda coşku doruğa çıktı.
E, aile ortamında geçirip bizden sonra gelen gençlerimize birlik beraberliği öğretmek için yaptığımız bir kültürel etkinliktir.
Kültürümüzü yaşıyoruz. İlk defa katılıyorum ben de.
İnsanı geçmişini benliğine götürüyor yani.
Misafire çalmıştı.
Çankırılar deyince akla gelen en önemli oyunlardan bir tanesi tavuğumuzu kim çaldı? Bakalım oyunun sonunda tavuğu kim çalmış onu öğreneceğiz.
Tavuğu ben...
Kim çaldı abi tavuğu?
Herhalde o çaldı.
Abi tavuğu kim çaldı?
Vallahi ben çalmadım da kim çaldığını bilmiyorum.
Abi ikide bir herkese vuruyorsun. Tavuğu kim çaldı?
Bu, biraz sonra bulacağım. Az kaldı. Arıyorum şimdi.
Sahan içi oyununda ise geleneksel mizah izleyenleri gülümsetti. Tekerlemeyi söyleyemeyenler ceza olarak iple birbirine bağlandı. Düğümü Kanal yedi Haber çözdü.
İyice düğüm attın abi. Bravo.
Sizi tebrik ediyorum.